Bunu şuraya koy çocuğum. Ay Betül Hanım'ı görüyorum bak, inceliğe bak kız.
Bak ay.
Vallahi.
Öf be, en sevdiğim.
De bahçesi falan var, çok güzel olacak bence.
Güzel, hoş, beğendim. Can Bey.
Kardeşim ne haber?
Mahallemizin pek kıymetli insanları, saygıdeğer ablalarımız, abilerimiz. Müjde! Avrupa maçları ayağınıza geldi. Şaka değil, hayal değil, her şey gerçek. Evet.
Ne yapıyor bu be?
Sizi de unutmadık hanımlar. Maçtan hemen önce de en sevdiğiniz dizi olan Beni Affedin son bölümü de dev ekranda sizlerle birlikte olacak.
Nereye gidiyorsunuz? Kız kütüphane.
Vildan abla patates salatasını bırak o zaman.
Evet, bitti mi? Biz de biter mi ya? Kuru pastayla kuru kuru ömrünüzü yemeyin ey ahali diyerekten mangal ateşinde sucuk ekmeği de affedersiniz ağzınıza getirdik ya. Meşrubatta da sınırı yok. Evet mi? Aynen canlarım benim ya.
Bırak Allah. Ne yapıyorsun? Vildan abla gelsene buraya.
Son olarak da bu mutlu tablonun mimarı, organization'ımızın beyni ve ana sponsoru olan Aysun Hanım'ı alabilir miyim efendim? Kıymetlimiz ya.
İşte Aysun ve işte Aysun'un güzel mahallesi. İşte karşınızdayım. Her şey bol. İstediğiniz gibi yiyin, için, keyfinize baskın. Afiyet olsun.
Tabii steril. Benim bunu anlamam lazımdı. Niye anlayamadım?
Anne! Ben yemin ediyorum hayatımda bu kadar aç bir mahalle görmedim. İnsanın biraz beyni acıkır. Beyni acıkır Vildan abla. Vildan abla patates salatasını yedin. Yedin.
Ya Mevkibe Hanım siz böyle şeyleri hiç dert etmeyin. O patlıcanınızı hiç üzmeyin. Biz yaparız en havalısını, en güzelinden yaparız.
Sessiz ol ve yürü.
Kesici bir alet mi o?
Yürü, sadece yürü. Çaktırma.
Gel sen biraz sarma yap.
Şey vereyim sana. Börek vereyim anacığım. Ben yaptım hadi. Ye börek.
Yok yemeyeceğim, tıkandım ben yemin ediyorum.
Gerçekten tüm aksiliklere rağmen ben her şey için çok teşekkür ederim.
Ne için?
Her şey, her şey. Sen olmasaydın bütün bunlar olmazdı.
Asıl sen olmasaydın olmazdı bütün bunlar sana. Yani sen olmasan. Tanımazdım ki ben bu dünyayı.
Ne güzel patladı. Ay yoruldum.
<clears throat> Yani...
Kız bunlar resmen sırılsıklama aşık ya.
Şimdi bizim mahallede olduğumuz için biraz uzak durmamız lazım. Arkadaşız neticede, yanlış anlaşılmasın.
Aynen öyle.
Biz...
Ay ama çok yakışıyor.
Kız bana bak Melahat, sakın kimselere anlatmak yok, ortalara dökmek yok. Kim dedim çok fena yaparım.
Aşk olsun Mevkibe. O kadar açık ağızlı mıyım ben? Sen de hep benim üstüme gel. Gel kız gel. Ay bırak gideceğim ben.
Allah
kız gel. Buna da iyilik yaramıyor ha.
Bu sarı oğlan da hiç içim almıyor. Allah biliyor onu.
Bayıldım. Bunların hepsi o kadar güzel ki. Ya bütün ömrüm boyunca kendimi kitap okurken hayal ediyorum. Sana da oluyor mu?
Hı hı, oluyor.
Yani kırlarda uzansam kitap okusam. Parkta, bankta otursam kitap okusam. Yürürken bile kitap okusam. Aşka, sevdaya dair ne varsa hepsini okusam. Gerçi bunun için bir ömür yetmez herhalde, değil mi?
Evet. Hepsini okumaya bir ömür yetmeyebilir. Ama belki bir aşk kitabı olmaya yeter. Şu şey değil mi ya? Galapagos. Gitmek istediğin yer.
Galapagos mu?
Hı. Okumuş muydun?
Yo, okumadım.
Yani 1 milyon yıl öncesini anlatıyor, ilgini çekebilir bence.
1 milyon yıl öncesini. Nasıl ya? Sanem'e. 1 milyon yıl anlatılacak bir aşkla. Yol arkadaşın C. Nasıl yani? Sen nasıl bir adamsın ya? Yani kitabı bilmiyorum ama 1 milyon yıl konuşulacak bir dedikodu malzemesi vermek üzereyiz şu anda mahalle.
Nesillerden nesile bir de değil mi?
Torunundan torununa. Üşenmez bunlar çünkü.
Bir ömür yetecek gibi değil çünkü.
Gidelim o zaman yavaş yavaş.
Gidelim bence de.
Dizi gibisiniz vallahi Sanem.
Değil mi? Ben kitap ayırdım size 2-3 tane. Onları okuduktan sonra mutlaka onlara da bir bakın.
Teşekkür ederim Sanem. Okuruz tabii ki.
Emre.
Abi.
Ne var ne yok?
İyi. Bir uğrayalım dedik.
İyi. Aynen. Gül abi, gülmeye devam et. Bol bol gül sen. Aynen. Bu şekil.
Aa, Can Bey, ya Can Bey, hafıza kart doluyor da başka bir yere aktarabilir miyim diye soracaktım.
Sanem, sen artık profesyonelsin. Bana niye soruyorsun? Yapman gerekiyorsa yap. Ya, hallet sen.
Güveniniz tam bana yani.
Gamze, kız Can'ın yanından bir saniye bile ayrılmıyor. Hep yanında. Neydi adı bunun?
Sanem. Bayağı motivasyonu yüksek. Hani olur ya böyle hevesli asistanlar her ajansta. Öyle yani.
Ay çocuk gibi bir şey bu ya.
Hanımlar, buradayım. Sizi ben biraz sağ alabilir miyim? Işığın önündesiniz çünkü ışığı kapatıyorsunuz. Çekim aksıyor.
Böyle iyi mi?
Yok canım, diğer sağ. Sarımsak.
Şöyle.
Nasıl?
Yok, olmadı. Sola, biraz sola. Siz tam tam çıksanıza. Bir geri gidin.
Şu an kapamıyoruz ki aslında.
İyi böyle.
Hadi iyi diyorsanız iyi olsun.
Sanem görmedim ama duydum. Şimdi fark ettim, evet bravo. Çok yerinde müdahaleler.
Pırıl pırıl oldu.
Kılçıksız. Çok iyi.
Cam gibi.
Cam gibi aynen. Tamam yeterli bence Osman ya. Vallahi yeterli. Bir ara verelim. Herkes yeni kombinlerini giysin. Çabucak halledelim. Akşam trafiğine kalmayalım. Sarkmayalım yani. Hadi. İşimiz var bir ton. Nasıl doğru hamleler. Yani öncesi ve sonrası resmen.
Değil mi?
Yani bir şuna bak, bir senin müdahalenden sonrakine bak.
Ay. İşte gölge etmesinler, başka ihsan istemeyiz değil mi?
Can çok iyi gidiyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Ara verdiğimize göre bana verdiğin sözü tutacaksın herhalde. Fotoğraflarımı çekecektin.
Evet bravo. Evet çekecektik. Unutmadım.
Aa, dışarıda çok güzel bir salıncak gördüm. Orada çekelim mi? Ne dersin?
Olmaz. Nasıl olsun? Trafiğe kalmayalım diye çalışıyoruz hızlı hızlı. Siz burada çekin fotoğrafları. Ben montajla oturturum şeye, salıncağa.
Ay olur mu canım öyle şey?
Olur, neden olmasın? Teknoloji çağında yaşıyoruz. Şimdi böyle yaşlı kadınların kaz ayakları, böyle buralarda bir sarkmaları falan olduğunda bilgisayarla, Photoshop'la onları gerdiriyoruz, gençleştiriyoruz. Ben yapabiliyorum onu. Ay çok yanlış anladınız. Ben size yaşlı demek istediğimden değil.
Can, ne yapıyoruz?
Şöyle bir şey, ben gelirken şıpır şıpır yağmur yağıyordu. Işık bakımından, teknik olarak yani. Çok uygun olmayabilir dışarısı. İstediğimiz sonuçları alamayabiliriz. Hazır burada böyle bir dev prodüksiyon varken bu nimetten yararlanalım diyorum ben. Burada halledelim. Ne dersin?
Tamam, ben o zaman birkaç tane kombin getirmiştim, onları giyeyim.
Daha tedariklisin. Ha. Sen onları giy ikişer ikişer burada çözelim hemen.
Ay yani trafiğe kalmayalım diyorsunuz, böyle emrivakiler yapıyorsunuz. İşin arasında olacak iş mi bu?
Evet. Şu hafıza kartını değiştirir misin? Sana zahmet.
Hafıza kartı. Yani bu çok çok iyi olmaz mı?
Yakışabilir aslında ya. Bir denesem mi? He?
Ne? Yakışır mı?
Bir ortam müsait, kamp alanı falan.
Sinem ne yapıyorsun?
Sinem değil hanımefendi, Sanem.
Ay tamam, gerilme. Aa.
O kadar zor mu adımı ezberlemek ama?
Yine sınırı aşıyorsun. Ne yapıyor kadına? Ne yapıyor kadına? Kadın CEO kadın.
Aklıma bir fikir geldi. Bence şunu bir taksak mı?
Allah aşkına.
Yakışa şeyin, ceketin düştü.
Of, ceket de düştü. Şunu içiyormuş gibi mi?
Çok spor. Harika.
Aa, toz olmuş Can Bey.
Siyah ya, çekiyor.
Bu bileklikler yeni mi?
Çok uzun hikayeleri var onların. O gün hepsini anlatırım sana.
Anlatırsınız boş vaktimizde.
Çekiyorum. Yaşa, çok yaşa, alt.
Aslında şuradaki ışık şey mi? Çok özür dilerim Can Bey.
Bu şahane.
Vallahi şahane oldu, çok güzel.
Sağ ol şekerim. Çok teşekkür ederim Can.
Rica ederim, ne demek, lafım olur.
Unutulmaz bir anı değil mi? Can David fotoğraflarınızı çekti. Çok çok güzel.
Evet.
Normalde böyle şeyler asla yapmaz.
Evet, gerçekten de yapmaz. Ne kadar da güzel oldu. Çok zarifsin Can. Ama çok yoruldunuz. Ben size bir çay ikram etsem mi acaba?
Süper olur.
Evet ya, ben geldiğimden beri hiçbir şey içmedim mi? Çay may falan, bir soluklanayım.
Ben alayım onu. Ben de fotoğrafları aktarmaya başlayayım o zaman.
Yoruldunuz.
Şuradan hemen geçelim.
Abartma.
Kabloya basmayalım.
Aa! Fotoğraflar yok.
Nasıl yok?
Nasıl yok fotoğraflar?
Ne oldu?
Aa, fotoğraflar yok, hiçbiri yok.
Ya ben az önce baktım, vardı hepsi.
Ay ya Can Bey acaba yoksa siz çekmi? Öyle bir şey olması mümkün değil. Tabii ki çektiniz.
Yani. Gerçekten yok ya, bir şey olmuş.
İyi de nasıl oluyor böyle bir şey ben anlayamadım yani.
Bu nasıl olabiliyor? Bizim sektörümüzde hataya yer yok.
Neyse çok kurcalamayalım. Her işte hayır vardır diyelim, kapayalım konuyu bence. Kusura bakma, benim ilk defa başıma böyle bir şey. Yanında herhalde teknik bir şey.
Bence de aynen kurcalamayalım. Artık olan olmuş, biten bitmiş.
Aa, bence bu bile çok etkileyici. Yani aktarılmasa bile Can David fotoğraflarınızı çekti.
Hah, ben bile çok etkilendim mesela. Şu anda çok etkilendim bu durumdan. Deneyim çünkü.
Evet, aramız bitti Can Bey. Hazırız, mankenlerimiz de hazır.
Gamze.
Gelsinler o zaman Cenk.
Tamam.
Ay ne diyorsun ya? Bizim pırasa saçlı Betül'le Tolga evlendi mi? Nefret ediyordu onlar birbirinden.
Ne demişler? En büyük aşklar kavgayla başlar.
Evet. Doğru vallahi.
Sende yok mu bir şeyler?
Yok.
Nasıl? Senin gibi güzel bir kız.
Ya. Yok işte.
Bak.
Aa, nasıl yaptınız Can Bey?
Ya.
Harika bir şey bu.
Sana bütün bildiklerimi öğreteceğim CC.
Hı hı.
Sende bu işik var. Ama bir şartla.
Nedir?
Memleketin neresi?
Can Bey onu söyleyemem. Onu söyleyemem Can Bey.
Öğrenmek istemiyorsun bütün bunları.
İstiyorum.
Tamam CC. Arkadaşlar. İlkokul arkadaşlar. Aa ne güzel öyle ya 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 değil mi? Tatlı tatlı sohbetler. Hiç bölmek istemiyorum vallahi ama yetiştirmemiz gereken bir iş var. Sabaha kadar çalışmak istemeyiz değil mi? Herkesin bir aile hayatı var, özel hayatı var falan filan.
Geliyoruz Can Bey.
Lütfen, lütfen. Bu kimin işi mesela? He? Bu hani devamlılıkla haline gelecekti? Burada karman çorman duruyor her şey her yerde, sağda solda böyle.
Patron yanık mı sana biraz yoksa bana mı öyle geldi?
Yok öyle bir şey. Geldik Can Bey, tamam. Sandalyenin üstünde turuncu yastık vardı. Çadırın önünde kırmızı mat vardı. Kırmızı matın üstünde renkli yastık vardı. Renkli yastık senin tarafında olması gerekiyor. Şu odun biraz daha bana doğru yaklaşmalı.
Aa bak vallahi aynısı ya. Nasıl hatırlıyor bunları ya?
Fotoğrafik hafızası var. Böyle fotoğraf çek.
Ay evet var. Tırmaşık kuşu posteri de çadırın sağ tarafında yerde.
Birebir aynısı oldu fotoğraftaki gibi yani ben anlıyorum okey fotoğrafik hafıza. Yani tamam çinko, fosfor, selenyum hepsi maşallah yerli yerinde. Tırmaşık kuşu nedir mesela?
Ha, tırmaşık kuşu 12-13 santim boylarında.
Evet. Bir de bilgiler okey.
<laughs> Evet, ötücü kuşlar grubundan onlar ormanda yaşıyorlar.
Ha.
Bir de böyle uzun, kıvrak gagaları vardır. Bir de kalın kuyrukları vardır.
Anladım. Okey. Evet çalışmaya devam edebiliriz galiba her şey hazır. Okey. Sinancığım çok kasılıyorsun ya. Bak kasma, rahat bırak gevşe. Kolları sal. Stretch yap biraz böyle. Ha gevşe. Aynen.
Niye bu kadar üstüne vuruyorsun çocuğun?
Lan çocuk mu bu peki yani? Ha? Çocuk mu peki yani?
Geriliyor çocuk tabii senin yüzünden.
Ne geriliyor ya? Niye geriliyor? Bunun ne? Bu zaten orijinali bilgisayar ayarları gergin anlatabiliyor muyum? Doğalı gergin yani. Böyle hiç gülmeyip böyle hep somurtarak cool olmaya çalışan, cool göründüğünüz hani erkek modelleri var ya bu o işte. Anlatabiliyor muyum? Ne diyordunuz buna siz ilkokulda?
Kirpi.
Ha işte kirpi. Kirpi niye? Çünkü batıyor. Niye? Doğuştan gergin anlatabiliyor muyum? Gözüne batıyor insanın. O yüzden yani.
Sinan bak ne oluyor biliyor musun? Böyle ormanda ayı görmüşsün, böyle kala kalmışsın gibi bir ifade yani. Anlatabiliyor muyum? Onu değiştirmen lazım. Bunu doğallaştır. Bize ne lazım biliyor musun? Böyle doğa insanı. İngilizce okudun mu sen? Savage, vahşi, outdoor insanı. Anlatabiliyor muyum? Survivor insanı mesela.
<clears throat> Bence sen kıskanıyorsun Sinan'ım.
Ben... Ver abi pozunu, ver, ver. Sinan, şimdi nasıl oldu biliyor musun? Böyle kopya çekerken müdürüne yakalanmış öğrenci gibisin tam şu an böyle. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Yani fara böyle tavşan bakar ya, öyle kalmışsın gibi yani. Ben neyini kıskanacağım ya bunun? Neyini kıskanacağım? Niye kıskanayım ben bunu ya?
Yakışıklı diye.
Sen bir de yakışıklı buluyorsun yani.
Hayır ben bulmuyorum, sen buluyorsun. Nereden bileyim?
Sinan ne oluyor biliyor musun? Sıkıntı ne biliyor musun? Böyle nasıl desem ucuz, kalitesiz, düşük bütçeli, üçüncü sınıf, sakil, varoş, böyle korku filmleri vardır. O filmlerin böyle başrolü gibisin. Değiştir abi, pozunu değiştir. Ben buluyorum öyle mi yakışıklı?
Evet.
Sen kimi yakışıklı buluyorsun peki?
Seni.
Hı.
Ay Sinan'ı yakışıklı bulmuyorum yani. Ay bir anda sorunca böyle heyecanlanırım, utandırıyorsun beni ama şu anda.
Sinancığım, canım kardeşim ya kusura bakmıyorsun değil mi? Ben hani biraz böyle kanırtırım istediğim alana kadar, elde edene kadar ama çok güzel şeyler çıktı. Konu sen kişisel asla algılama. Özür diliyorum çok. Gel canım kardeşim, gel vallahi. Sana çok iyisin, çok iyisin. Ersin kusura bakma, çok iyisin. Çok iyi pozlar elde ettik. Sensin yani. Anlatabiliyor muyum? Ver son bir pozunu ver birkaç tur. Ver, ver. Bir şey diyeceğim. Ben de seni çok güzel buluyorum. Yani bunda utanacak da bir şey yok. Öyle yani. Yok, ben hatırı için bir tur daha çekeyim fotoğraf.
Konuşabilir miyiz?
Şu an müsait değilim Sanem. Zaten kafamızda bir sürü dert var. Sonra konuşalım.
Ben bu numaraları yutmam. Ne yaptığınızın farkındayım.
Neyin farkındasın Sanem? Ha? Ne hayaller görüyorsun yine?
Siz de bu oyunun içindesiniz. Siz, Aylin Hanım, Bay Fabri, Can'a çok pis bir oyun oynuyorsunuz. Ben her defasında daha kötüsünü yapmaz diyorum ama yapıyorsunuz.
Farkındaysan senin aptalca yaptığın bir anlaşma yüzünden bu haldeyiz.
Evet biliyorum ben de hatalıyım. Ama siz, o sizin kardeşiniz. O size inanıyor, inanmak istiyor. Siz nasıl bu kadar kötü olabiliyorsunuz?
<laughs> Peki, bütün bunlar bir oyun diyelim. Ben de bu oyunun içindeyim. O zaman seninle bir anlaşma yapalım mı? Ben aileni getirdiğim gibi geri göndereyim. Sen de bu şirketi hemen terk et.
Nasıl? Neden?
Madem Can'a bu kadar önem veriyorsun, şirketten de hayatından da çık. Ben de aileni geri göndereyim, hisseleri de geri vereyim. Ne dersin? Teklifimi kabul ediyor musun?
Can? Can burada mıydın? Sana çok önemli bir şey sormam lazım da.
Çok mu acil?
Çok acil.
Anladım ben onu zaten tipinden, çok acil oldu. Geliyorum. Geldim hatta.